yirminci yüzyıldayız. Mondros Anlaşması sonrası İstanbul fiilen işgal altında. İngiliz gemileri İstanbul'a demirlemiş, askerleri şehrin göbeğinde fink atmakta. İşte o yıllarda Osmanlı Devleti tarihinin ilk seri katiliyle tanıştı. İsmi Hristo Anastadiyadis Ahilya'ydı. Hristo bin sekiz yüz seksen dokuz yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Babası bin dokuz yüz on yılında Atina'ya gitti ve bir daha geri gelmedi. Annesi Anderhonin ise Beyoğlu'ndaki Peremece sokağında ünlü bir genelev işletmekteydi. Hristo'nun abisi de hırsız lakaplı Koço'ydu. Hristo sorunlu bir ailenin içinde doğmuştu ve yaptıklarıyla asırlar sonra bile konuşulacaktı. Ufak yaşlarda bir terzinin yanına verildi ve terzi çırağı oldu. Hristo'nun kötü yola sapmasını öz abisi sağladı. Hristo günün büyük bir kısmında abisiyle beraber tramvaya biner ve yolcuların değerli eşyalarını çalardı. Geceleri ise annesinin umumihanesine gelenlerin eşyalarını çalardı. Zamanla hayatının rotasını tamamen bu yöne çevirdi ve bu olayı bir meslek haline getirdi. Kendisine biat eden azılı sabıkalılardan bir çete kurdu. Çetesiyle beraber Tatavla, Dolapdere ve Beyoğlu'nu idare etmekteydi. Zamanla bölgedeki esnaftan ve halktan haraç almaya başladı. Çetede Zafiri, Fantona Mehmet, Harito, Makarnacı Niko ve Demirci Andon gibi sabıka kaydı kabarık psikopat tipler vardı. Çete ilk cinayetini muhallebici Recep Usta'yı öldürerek işledi. Recep Usta altmış beş yaşındaydı. Uzun bir zamandır haraç ödememek için çeteye direniyordu. Bedelini ise canıyla ödedi. Çete olaydan sonra çekmecedeki paraları alıp kaçtı. Bu çetenin döktüğü ilk kandı ve gerisi çorap söküğü gibi gelecekti. Cinayetten sonra çete üyeleri yakalandı. O yıllar Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı yıllardı. Yakalanmış olan bazı çete elemanları on beş yıl kürek çekme cezasına çarptırıldı ve umumi hapishaneye gönderildi. İstanbul halkı bu haberle derin bir nefes almıştı. İçeriye giren isimler Fantona Mehmet ve Makarnacı Niko oldu. Ama hapishanede fazla kalmayacaklardı. Kısa bir süre sonra kaçmayı başardılar ve İstanbul'un başına büyük bir bela oldular. O yıllarda Mondros Anlaşması imzalanmıştı ve ortalık epey bir karışıktı. Bu durum çetenin işine yaradı ve hapishaneden rahatlıkla kaçmayı başardılar. Önce bir tünel kazdılar, ardından da İngiliz kuvvetlerine sığındılar. Artık İngilizlerle nasıl bir mütabakata vardılarsa İngilizlerden silah ve maddi yardım almayı başardılar. Çete İngilizlerden ve özellikle de Rumlardan aldığı destekle Beyoğlu başta olmak üzere tüm İstanbul'da terör estirmeye başladı. Artık arkalarında büyük bir güç vardı. O rahatlıkla daha büyük vurgunlar, olaylı soygunlar gerçekleştirdiler. Çete bir gece Beyoğlu'nda yakaladığı Madame Despina'dan haraç kesmek istedi. Kadın çığlıklar atarak yardım istemeye çalıştı.
Sesi duyan Taksim Polis Merkezi memurlarından Mehmet Efendi anında olay yerine geldi. Polislere karşı büyük bir kin duyan çete, Mehmet Efendi'yi görünce tüm silahı polisin üzerine boşalttı. Bu olay daha sonra İstanbul Polis Teşkilatı'nın çeteye açacağı savaşın en büyük nedeni olacaktı. O kaos dolu yıllarda İstanbul Polis Teşkilatı büyük bir öfkeyle Hristo'nun çetesinin peşindeydi. Komiser Fahri Efendi ve ona en yakın üç polis memuru Beyoğlu'nu karış karış gezerek Hristo'yu aramaya başladı. Tek amaçları Hristo'yu tek başına yakalayarak infaz etmekti. Ama bu plan çoktan çetenin kulağına gitmişti. Polisler çeteyi ararken çete elemanları da polisleri tuzağa düşürme peşindeydi. Bir sokakta kıstırdıkları Fahri Efendi'yi canice infaz ettiler ve anında olay yerinden kaçtılar. Bir noktadan sonra bu savaş bir gövde gösterisine döndü. Çete kendini göstermek ve zaferini perçinlemek için Beyoğlu'ndaki insanlara sataşmaya, İstanbul'un tek sahibi olduklarını söylemeye başladı. O günlerde Taksim Polis Teşkilatı'nda görevli komiser muavini Hüsnü Bey ve polis memuru Ali Efendi çetenin bazı elemanlarını yakalayıp silahlarını aldı. Ardından polis teşkilatı itilaflardan aldıkları desteğe rağmen çeteye operasyonlar düzenlemeye başladılar. Yakın bir zaman sonra Dolapdere Polis Teşkilatı'ndan İbrahim Efendi devriyedeyken çete elemanlarını görür. İbrahim Efendi gizlice çeteyi takip eder. Amacı saklandıkları yeri tespit etmektir. Ama Hristo'nun peşlerindeki polisi fark etmesi çok uzun sürmez. Takip sürerken Hristo bir anda arkasına döner ve İbrahim Efendi'ye ateş etmeye başlar. Mermilerden sadece bir tanesi İbrahim Efendi'ye isabet eder. O da tam kafasına denk gelir. İbrahim Efendi oracıkta can verir. Çete istedikleri her mekana girmeye başladı. Hristo ile Zafiri bir gün bir mekan çıkışı devriye gezen polis Abdurrahman Efendi ile karşılaştı. Çete üyeleri Abdurrahman Efendi'yi gördüğünde silahını almak için hemen üzerine atladı. Silahını vermemek için direten Abdurrahman Efendi'nin sonu da diğer meslektaşları gibi oldu. Günler sonra bir mekanda kumar oynatıldığı ihbarını alan polis Cemal ve Hüseyin Efendi hemen mekana gitti. İçeriye girdiklerinde mekanda gerçekten kumar oynatıldığını, üstelik Hristo'nun çetesinin de orada olduğunu gördüler. Ama polisler daha içeriye girer girmez çete elemanları tarafından fark edilmişti. Kısa sürede büyük bir arbede çıktı ve Cemal Efendi hayatını kaybetti. Çete üyelerinden bazıları yaralandı ve olay yerinden kaçtı. Bir yol arkadaşını daha kaybeden teşkilat, Hristo'nun çetesini yakalamak için yemin eder. Komiser Pehlivan Mehmet Efendi, Hacı Şükrü, Osman ve Beşiktaşlı Şükrü'den oluşan bir ekip kurar. Akabinde çeteyi takip etmeye başlar. üç haftalık araştırmanın ardından çeteyi Dolapdere'de yakalarlar.
Hemen iki tarafta silahlarına davranır. Bölgeyi çok iyi bilen Hristo bu olaydan da kayıp vermeden çıkar. Çatışmada Osman Efendi şehit düşer. Günler sonra çetenin Taksim Çeşme Sokağı'nda bulunan bir evde toplanacaklarına dair bir ihbar gelir. Çete eve geldiği esnada polisler ateş açar. Çatışma sırasında Nuri Efendi vurulur. Polisler Nuri Efendi ile ilgilenirken çete anında kaçar. Nuri Efendi ise hayatını kaybeder. Çete daha sonra meyhaneye giderken devriye gezen polis memuru Mehmet'e rastlar ve onu da öldürür. Şube müdür muavini Faik Bey, Hristo'nun sağ kolu olan Zafiri'nin peşine düşer. Zafiri'nin bir muhallebici dükkanına gittiğini öğrendiği an hemen mekana gider. Sakin bir tavırla Zafiri'nin yanına gidip kafa kağıdını göstermesini ister. Zafiri belgeyi çıkaracakmış gibi yapıp elini cebine götürür ve bir ışımla Faik Bey'e ateş eder. Bu durumu önceden sezen Faik Bey hemen eğilir ama kurşun göğsünün sol yanından girer. Yaralı bir haldeyken hemen silahına davranır ve Zafiri'yi öldürür. Olayın ardından Faik Bey İngiliz hastanesine kaldırılır. Bu arada çeteye Harito isminde birisi katılır. Harito daha önce bir İranlıyı öldürdüğü için yüz bir yıl ceza yemiş birisidir. İngilizler o yıllarda birçok mahkumu işimize yarar diyerek serbest bırakmışlardı. İşte Harito da onlardan birisiydi. Harito çete ile birlikte birçok soygun yaptı. O tarihte öldürdüğü bir sarraf yüzünden aranmaktaydı. Çıkmaz bir sokakta Harito'yu kıstıran polisler Harito'yu öldürdüler. Bu olaydan sonra Hristo yakalanmasının an meselesi olduğunu anladı. Kendisine sahte bir kimlik çıkarttı ve kılık değiştirdi. Ama eğlence hayatından da geri kalmadı. Hristo Demirci Andon'la gittiği mekandan çıkarken polis memurları Necati ve Sabri Bey'i görünce kaçmaya başlar. O hengamede Hristo ve Andon iki polis memurunu öldürür. Bu andan itibaren çete tekrardan toparlanır ve soygunlara devam eder. Sarraf Mihail'i soymaya çalıştıklarında bir kargaşa çıkar ve çete Mihail'in iki kardeşini öldürür. Olay yerinden kaçan makarnacı Niko polisler tarafından yakalanır ve gördüğü işkencelerden sonra her şeyi itiraf edip çeteyi satar. Polis daha sonra Demirci Andon'u bir apartman dairesinde yakalayınca Hristo tek başına kalır. Hristo burada tutunacağı bir dalı kalmadığını, yakalanmasının da an meselesi olduğunu bildiğinden sevgilisi Eftimya ile birlikte bin dokuz yüz yirmi yılında Yunanistan'a kaçar. Pire'de bir meyhane açıp işletmeye başlar. Ama bir jandarma sevgilisine asılınca Hristo dayanamaz ve jandarmayı öldürür. Böylelikle Yunanistan'da bile kaçak durumuna düşer. Ardından Selanik'e kaçar. Pire'de tek başına kalan sevgilisi de çareyi İstanbul'a dönmekte bulur.
Sevgilisinin kendisini aldattığını, bu yüzden İstanbul'a döndüğünü düşünen Hristo acilen İstanbul'a geri döner. Eylül bin dokuz yüz yirmide İstanbul'a ayak basar. Ama artık İstanbul, Nobar adında bir kabadayının soygunlar gerçekleştirdiği bir şehir olmuştur. Hristo yalnız kaldığı ve intikam istediği için soluğu Nobar'ın yanında alır. Ama Nobar o sıralarda polis takibinde. Çok geçmeden polis Nobar ve Hristo'yu basar. Çıkan çatışmada Hristo yaralanır ama yine de kaçmayı başarır. Hristo'nun sevgilisi Eftimya o sıralarda babasında kalmakta. Hristo'nun İstanbul'a geldiği bilgisi babasının kulağına gelince babası can güvenliğimiz yok diyerek polise gider ve Hristo'nun kaldığı yeri söyler. Hristo'nun yaralı bir şekilde sığındığı yer balıkçı Agaton'un evidir. Aynı gün polis teşkilatı balıkçı Agaton'a ulaşıp işbirliği yapması için zorlar. Polis hemen bir plan yapar. Plana göre yedi Eylül bin dokuz yüz yirmiyi sekiz Eylül'e bağlayan gece Agaton'un evi her yerden kuşatılacaktır. O gece Agaton Hristo'nun ilaçlarını verdikten sonra silahını aldı ve başında nöbet tutacağını söyleyerek uzanmasını istedi. Ama Hristo sesler duyduğunu söyleyerek bir anda yatağından kalktı ve silahını alıp dışarıya doğru ateş etmeye başladı. Belli bir süre sonra mermi sesi kesildi. Hristo'nun mermisinin bittiğini düşünen polisler odaya girdiler. Ama Hristo tam bir cambazdı. Odaya giren polis Cafer Tayyar'a son şarjörüyle ateş etti ve yaralamayı başardı. Cafer Tayyar yarasını aldırmadan tabancasındaki tüm mermileri Hristo'ya boşalttı ve Hristo'nun hikayesini bitirdi. Hristo Rumların katıldığı bir törenle kilise yakınındaki bir mezarlığa defnedildi. Hristo on üçü polis olmak üzere toplam yirmi bir insanı öldürdü ve belki de bu toprakların ilk seri katili oldu.